Ha, o gün ben, ben birkaç gündür yaşamıyorum ya, biraz kalbim oturdu. Hiç hiç böyle yani ben daha Yusuf yine olsa ben iki üç gündür böyle ağzıma bir bardak çay, bir bardak çay, bir lokmacık bir şey ağzıma alıyorum, hiçbir şey yiyemiyorum. E tabi melebe zaten evvel demiş ya ver sana melebe almış. Yok, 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 alamıyorum. Neden? Ha ben bugün Murat Yusuf ya yanımızda. Ben Murat'la arabayla gelmiş olsam ben bugün sizin oraya gelir orada kalırdım. Hele iki gün Murat'la orada dururdum. Yok.
İşte Çay Mahallesi'ndeyim. Burada ne güzel şeyler yaşamıştık. Bulgurlar mı kaynamadı? Yapraklar mı destelenmedi? Sumaklar mı dövülmedi? Tarhanalar yapıldı. Külahlar oyuldu. Türküler söylendi, şakalar yapıldı. Ne güzel günlerdi. Tam şu karşıda bulgur kaynatılıyordu çifte kazanlarla. Şu ağaçların altına seriliyordu. Hidayet ablanın evi Öz Şahin. Şimdi böyle. Rüzgar gülü devrilmiş düştü, düşecek tehlikeli.
Aa, Hıdır Ağa Camii de patlamış. Dışarıya sonradan yaptıkları yer patlamış ama. Minarenin külahı bile düşmemiş ama evet, şuradan bel vermiş cami. İşte Çırmıhtı Hıroğlu Mahallesi, Tepecik Mezarlığı'nın bitişi, Mezarlık Sokağı. doksan yaşındaki Salide Bibi ile doksan altı yaşındaki Hasan Hüseyin amcanın evi. İkisi de çok hasta şu anda. Hasan Hüseyin dayı Araştırma Hastanesi'nde yatıyor. Salide Bibi de nereye götürdüyseler çocukları e, fotoğraf paylaşmışlardı. Solunum cihazı takmışlar. Zaten astımı, bronşiti vardı. Bu da Gülşen ablanın evi. Erişte kestikleri, sacla şapalak yaptıkları zaman gelmiştim. Kölükoğlu konağı. Bu da Çırmıhtı'daki Kölükoğlu Camii. Şimdi camilerin minareleri kullanılmıyor. Kullanılmadığı halde çok büyük tehlike yaratıyor. Ama bu caminin minaresi hoş. Göstermelik de olsa Abbas Efendi Camii'nde görmüştüm ben merkezde. Buna ahşap güdük camii minaresi diyorlar. Daha doğrusu güdük minare. Güdük küçük demek. İşte Kölükoğlu Camii. Bakın minaresi ahşap. Kubbeden birazcık yüksekte, o kadar. Ahşap güdük minare.
Şimdi başka geçecek yer de yok. O kadar korka korka gidiyorum ki sokaklar çok dar. Evler yıkıldı yıkılacak. Evet, Çırmıhtı Uğurlu Caddesi yazıyor.
Merhaba ablacığım.
Merhaba.
Ablacığım buralarda çadırlar nerede var?
Hemen şurada var. Bakın.
Ha, şuralarda mı? Tamam ablacığım.
Ha, evet. Çırmıhtı Gazi İlkokulu'nun doğu tarafı. Evet, burada otuz yıllık bakkalım demişti Yılmaz Bakkal. Teze Değirmen Sokağı'na gidiyor bir ucu da. Sevilay'ın evi de yıkılmış. Çok güzel bakıyordu, süslüyordu burayı. Şuraya giremem. Ay orası üstüme her an gelebilir çünkü sürekli sallıyor, durmuyor ki. Evet, burası tam bir savaş meydanı. Ve çatırdıyor. Ve çatırdıyor. Bu sokakta da çok güzel anılarımız var. Yine bulgur kaynatmalar burada. Ay ne sarmalar, ne içli köfteler. Şimdi dudaklarımı bir araya toplayamıyorum, konuşamıyorum. O kadar soğuk ki. Ama o soğuk ne ki benim kalbim üşüyor, ruhum üşüyor. Rahmetli Adalet Ağaoğlu'nun postmodern tarzda yazdığı ruh üşümesi geldi aklıma. Ve giden, on kentimizde giden ve bir daha dönüşü olmayan yola giden binlerce can. Onların vebalini kim ödeyecek, nasıl ödeyecekler vicdansızlar?